Biricik öğretmenim. Öpmek istiyorum hep o şefkatli elleri. Yerimde sayıyordum, alıp geçtin ileri. Bana hep sen öğrettin o güzel bilgileri. Benim bilgi kaynağım, sevgili öğretmenim. Hep okulda geçirsem günleri, geceleri. Daha erken öğrensem harfleri, heceleri. Sende saklı bulunan o güzel bilgileri ben de almak isterim biricik öğretmenim. İstemez oldum artık vefasız geceleri. Hep sınıfımda olsam, okusam heceleri. Atamın önerdiği olmam istenen yeri bana sen hazırladın biricik öğretmenim.